Teyzeye gidiyoruz. Cemile teyze hem yaşlı hem de yalnız yaşıyor. Tamam, kürekler burada mı?
Evet.
Tırmık nerede? Tamam. <laughs> Biz de buradayız.
Süpürgeyi de birisi alsın da.
Süpürgeleri. Getir çocuğum.
Masa karşı.
Onu dışarı çöpe döküyorum kızım onu ben. Ben bundan örüyorum yavrum.
Öyle mi?
Hiç dışarı. Şöyle
Tamam sen orada otur, biz gelelim yanına senin.
Yavrum o yanlarda yok. Hadi burası. Ben onları dün topladım. Sizin aman oraları iteler. Oraları iteler. Kızım bu yaşı şeydim.
Yaşlı, aynı zamanda yalnız insanların, işte bahçeli evlerin dökülen yapraklarını bu yaşlı ve yalnız insanlar nasıl temizleyecek dedik. Ve öğrencilerimle bu dökülen yaprakları temizlemeye karar verdik.
Yap yap. Yap yap.
Kader öyle dursana be, öyle dur.
Kızım soğan var. Nasıl durayım?
Vallahi sizi gördüm daha iyi oldu.
Biz de seni görünce daha iyi olduk.
Sizi gördüm daha ne kadar sevindim bilseniz de. Allah'ımın meleklerisiniz oğlum siz. Yavrum.
Teyze bir ihtiyacın olursa bizi çağırabilirsin.
Hepiniz benim bulun. Hepiniz, biriniz de. Hepiniz benim. Midem rahatsız.
Sen güzel yapıyorsundur yemeği.
Midem rahatsız da oğlum her yemeği yiyemiyor.
Ha.
Şey, yağlı yiyemiyor.
Öyle mi? Aslında biz o yaşlı ve yalnız insanların hayırlı komşu kızları rolünü üstlendik diyeyim. Bu pandemi döneminde yaşlılar çok fazla eve kapandılar. Gençler de çok fazla internetle uğraşmaya başladılar. Biz şunu istedik. Hem yalnız kalan yaşlılara dost olalım, işte onlarla muhabbet edelim, onlara bir farklılık olsun. Hem yardım etmiş olalım hem arkadaş olalım istedik. Hem de internette çok fazla haşır neşir olan, artık interneti alışkanlık haline getiren gençlerin aslında o sosyal medyada gösterilen sanal dünyanın dışında gerçek hayatların olduğunu göstermek istedik.
Bol nasipler versin Allah'ım size olsun.
Amin teyzem benim, sağ ol, eksik olma.
Bu yanda durdukça durun kızım.
Şöyle şu tarafa otur teyzem sen. Sen oraya tahtaya.
Bu çarşıya bununla mı gidiyorsun teyze?
Çarşıya yürüyemem ben gidemem.
Sadece yardıma ihtiyaçları yok. O yardım bahanesiyle aynı zamanda muhabbet etmeye de ihtiyaçları var. Bizim öğrencilerimiz onların böyle gönül arkadaşı gibi oldu aynı zamanda. Aslında şuna çok seviniyorlar. Yardım edenlerinin olduğuna değil de senin yardıma ihtiyacın var mıyı soran birilerinin olmasına çok seviniyorlar. Evet, ben yalnız değilim. Ben de birilerinin aklına düşüyorum. Beni hala hatırlayan birileri var. Bunun mutluluğunu yaşıyorlar.
İlk önce Fadime hocamız böyle bir proje olduğunu bize söyledi. Biz de hemen zaten bu gibi projelere katılıyorduk. Hocamıza hemen biz de katılmak istediğimizi söyledik. Teyzemize yardım ediyoruz. Bahçesini temizleyememiş. Yaprakları temizlemeye yardım ediyoruz. Çok sevindiğini söyledi. Çok mutlu olduğunu söyledi. Kimsenin ona yardım etmediğini söyledi ve biz yardım ettiğimiz için fazlasıyla sevindiğini söyledi. Biz de mutlu olduk bu gibi şeyler söylediği için. Bizi torunları olarak gördüğünü söyledi. Biz de fazlasıyla sevindik. Teyzenin yerinde ileride biz de olabiliriz. Ve o yüzden fazlasıyla bize gerçekten duygulandık.
Nasıl sevindim, nasıl sevindim. İçimden ağlamak geliyor. Nasıl sevindim sizin geldiğinize. Kimsem yok kızım, kapımı açan yok hiç benim. Allah analı babalı büyüsün o çocuklar. Allah'ım analarına babalarına bağışlasın. Yavrularım. Akıl fikir versin o çocuklar geleceğimizin büyük adamı olsun yavrum. Hepiniz geleceğimizin büyük adamı olun kızım.